Ee, ve bu kopardığınız parçalardan size bir şey yapmanızı isteyeceğim. Önce başlayalım.
Erol Atan ben. Doğal ortamlarda bulunmayı çok seviyorum.
İnsanları çok seviyorum. Aynen arkadaşın söylediği gibi.
Tamam, böyle kısa bir oyun yapmak istedik. İlk böyle başta birbirimize ısınalım, ne, ne acaba nasıl bir topluluk var bilelim diye. Şimdi solunum nedir? Ee, solunumda önce bir sistemi anlayalım. Bizim solunumda üst solunum yolları ve alt solunum yolları dediğimiz iki kısım var. Üst solunum yollarını duymuşsunuzdur zaten. Üst solunum yolları enfeksiyonu geçirdi diye bir şey duymuştursunuz. Üst solunum yolları burun, yutak ve gırtlaktan oluşur. Bu bölgelerden ilk başta havamız geçer ve bu aslında kıkırdak dokuyla korunur. Neden korunur? Çünkü bu borunun kapanmaması gerekiyor. Kapanmaması için aynı göğüs kafesimizde olduğu gibi burası da o şekilde korunmuştur. Çok benzer yapılar. Bronşiti duymuşsunuzdur. Bronşların iltihabı demektir. Bir şeyin sonuna it gelirse iltihaplanmayı bize gösterir. Bronşlardan bronşiyollere açılır. Bronşiyollerden de alveol dediğimiz küçük hava keseciklerimiz vardır. Her şey burada başlıyor zaten. Alveollerin ne yaptığına geçmeden size böyle enteresan biraz magazinel bilgiler vereyim. Keyfimiz yerine gelsin. Akciğerlerimizin ağırlığı sizce ne kadar? Bir, bir tahminde bulunun. Yaklaşık iki bin dört yüz on beş kilometre kadar uzayabileceğini saptamışlar. Büyük bir şey bu. Çünkü orada bir sürü yapı var ve bu yapılar ister istemez bu alanın büyümesini ve daha iyi solunum yapmayı sağlıyor.
Bazı egzersizlerde yeniden ağızdan verebiliyoruz. Bu akciğer kas yapısı eğer iyi çalışmazsa gövdeden hareketle ya da vücudun başka yerlerinden hareketle nefes alabiliriz. Ben şimdi akciğer nefes solunumunu göstereceğim size. Sizden ricam ellerinizi göğsünüzün üstüne koymanız. Biraz tutuyorum. Sonra dudağımı büzerek, ama bunu bir tekrar deneyelim.
Güzel.
Hadi bakalım.
Ekstra. Elini çok sıkmayın.
Sözlüğüm atabilirim.
Tamam, yeter.
Kurdeleleri hissettik mi?
Omuzları
Evet.
Bravo. O zaman çok doğru nefes aldık. Bir daha deniyoruz bunu.
Sadece kurdelenin altına. Ee, bu da bir süre sonra o bir süre sonra gerçekten bu, bu boyuta gelmemize sebebiyet verecektir. Ve bu sizin daha zor ilerlemenize sebep oluyor. Çünkü arkadaşımızın da dediği gibi mitokondri sayımız düşüyor.
Orijinaline bakarsanız nefes manipüle edilmeyi sevmeyen bir yerde. O yüzden şarkı mesa- e, süreleri boyunca ben çok ideal buluyorum ve güvenli buluyorum.
Baş ve işaret parmakları.
Aldım. Nefesi vermeden hemen kapattım. Diğer yerden veriyorum. Evet. Şimdi orayı kapattım. Vermeden kapattım. Şimdi veriyorum. Evet. Bu pratiği devam ettirerek e, sürekli vermiş oluyoruz beyne.
Bugün şöyle bir şey yaptık. Solunum üzerine, nefes alma üzerine hangi problemleri yaşıyoruz? Bu problemleri nasıl te- e, keşfedebiliriz, nasıl tespit edebiliriz? Tespit ettiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Bu solunum problemlerinde kimlere başvurmamız gerekiyor? Bunlardan bahsettik ve e, bizi kurtaracak bir takım egzersizlerden bahsettik ve e, bunu beraberce uyguladık. Çok keyifli bir atölye oldu. Hem egzersiz yapmak, hem solunum egzersizi yapmak, hem KOAH riski, hem amfizem riski, hem birçok astım vesaire akciğer hastalıklarında da bizi koruyacak olan şey, evet, yaş ile beraber özellikle postürümüzün öne doğru gitmesi nefesimizin biraz daha gerilemesine sebebiyet veriyor. Akciğer de bizim için ilerleyen yaşlarda daha sağlıklı olmak adına çok önemli. Bunun için belli bir yaşın üzerinde bireylerle solunum çalışmak bizim için çok kıymetli.
Ee, öncelikle belediyemizin böyle bir hizmetinden dolayı kutluyorum. Gerçekten çok yararlı hepimiz adına. Ee, nefesin e, önemli olduğunu bir kez daha anlamış olduk böylece. Ee, çok eksiklerimiz varmış, onları gördük.
Çok güzel burası. Çok güzel şeyler öğreniyoruz. Spora geliyorum. Güzel yani, çok memnun kaldık. Bugünkü nefes şeyinden de çok memnun kaldık. Sağlığımız için çok önemli şeyler öğre- öğreniyoruz yani sağlık için. Nefes almayı öğrendik öncelikle. Çok güzeldi yani.
Ee, bu emekli evinde çok memnunum. Vahap Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bugünkü verdiği nefes egzersizinden dolayı da çok teşekkür ederim. Nefes egzersizi hep beraber yaptık hocayla beraber.
Program çok hoşuma gitti. Yani egzersizle ilgili, nefes alma vermeyle ilgili. Yani belediye başkanlığı bu işleri yaptığı için çok teşekkür ediyorum ben. Böyle böyle e, sosyal faaliyetler hoşuma gidiyor o yüzden. Teorik olarak anlattılar. Daha sonra da nefes alıp vermeyi gösterdiler. Evet.